Emre'den hasta tetkik tablosunu aldım. İlaç firması biliyorsun faturaları inceleyecekleri detaylı ve ben de açık vermek istemiyorum. Yeme bizi. İpek hocam, tablodan daha fazlası var üzerinde senin. Ne o? Emre'den bilgi sızdırmaya mı geldin tedavi hakkında? Dökül. Ben zaten bana vermek zorunda olduğunuz bilgiyi, evet, aldım. Tamam, tamam. Affettim. Yalnız kalacak bu bilgi, tamam? Kerem Cevher'le konuştum. Hasta dosyasını basında paylaşmakta herhangi bir beis görmediğini söyledi. Ne görmemiş? Beis mi? Beis. Öyle mi? Haşmet meapları, beis mi görmemiş? İzninle. gazetecilere randevum var. Yani bu okulun ve hastanenin bütün yükü sizin omuzlarınızda. Yani tabii böyle seslendirince kulağa korkutucu geliyor evet. Ama siz korkmuyorsunuz. Anlattığım gibi iyi işleyen bir sistemin içindeyim. Bu yüzden korkmama gerek yok. Dikkatimi çeken bir şey var. Bu rekabetçi ortamda kadın yönetici olmanın zorluklarından hiç söz etmediniz. Oysa kadın yöneticiler hep bundan bahsederler. Ee, mevki sahibi insanların başarılarından çok başarısızlıkları ilgi çeker. Ve onların... Oraya kadar çektiği zorluklar ki röportaj yaptığınız insanlar da bunu biliyor sanırım. Ee, Doğan Bey benim de dikkatimi çeken bir şey var bir soru soracağım size. <laughs> Doktor Kerem Cevher hakkında hiçbir şey sormadınız hiçbir şey merak etmediniz şu ana kadar. Hiç ilgimi çekmiyordu ondan. <laughs> Asıl ilgimi çeken şeyin ne olduğunu duymak ister misin İpek? İpek dememin bir sakıncası yoktur umarım. Afrikalı verem hastalarının kurtuluş umudu fedakar doktor Kerem Cevher... ...bizzat kendisi bu ince hastalığa tutuldu. Ne büyük trajedi. Ve bütün trajediler gibi dikkat çekici. Tedavi masraflarını bağışta bulunan ilaç firması karşılıyor öyle değil mi? Evet. Doktor Kerem Cevher'in tüberküloz ilaçlarını sağlayan ilaç şirketiyle... ...uzun süreli ve prime bağlı bir anlaşma yaptığı söylentisi var. Hatta bizzat kendi hastalığını da bu tanıtıma yönelik... ...bir reklam kampanyasına dönüştürdüğü söyleniyor. Hastanenizin de bu kampanya dahilinde seçildiğini söyleyebilir miyiz? Ee, şöyle anlatayım. Kerem Bey'in kişisel ajandası kendisini ilgilendirir ve bu soruları... ...ona sormanız daha mantıklı olur. Hastaneye gelince herhangi bir kurum ya da kişi bu hastaneyi tercih edebilir, seçebilir, gelebilir. Ki gelmezse hata eder. Çünkü biz burada bir numaralı doktorlarla çalışıyoruz. Benden bahsediyor. Kendisiyle ilgili herhangi tıbbi bir bilgiyi sadece ben verebilirim. Başka kimse veremez. Hanımefendi de veremez. Kendisi burada doktor sıfatıyla oturmuyor. Sadece bir yönetici. Buyurun bakalım. Ha, bu arada... Uçacak de, ondan gelmedi. Hatta sana bile gelmedi. Onu da hatırlatayım. Kalp pilini uzaktan kontrol edebileceğiz. Yalnızca birkaç ayda bir... ...telefon hattına ulaşman gerekecek. O kadar. Benim daha iyi bir fikrim var. Afrika'ya gelip bizim kliniklerden birinde çalışırsın. Hem hazır oradayken de kontrollerimi yaparsın. Ben biraz rahatıma düşkünüm sanırım. Tamam. O zaman sana şöyle manzaralı çeşmeye yakın bir tane kulübe yaparız. Ha. <laughs> yok. Kendi konforumdan bahsetmiyorum. Hastane koşulları. Orada MR yok, tomografi yok. Burada beklemek çok sıkıcı Ne yapıyorsun? Hadi. Oturur musun? Biliyorum biliyorum. Hastane kuralları. Beyefendi siz şunu alır mısınız? Geçmiş olsun. Hadi gel şuradan gidelim. çalışkansın, zekisin. Bence çok kolay adapte olursun Afrika'ya. Yukarı mı, aşağı mı? Bodrum kata ineceğiz. Tamam. Kim bilir belki de teknolojinin yardımı olmadan... ...çok daha iyi bir tıbbi tanı uzmanı olabileceğini fark edersin. Doktor hanım... ...bu merdivenler... ...kalbim kaldırır değil mi bunları? Şu ana kadar yalnızca hekim Luna Park'ı zorladı seni. Afrika'daki hastalarla tanışınca insan değişiyor. Bunu bir ara yemeğe çıktığımızda konuşalım. Ne dersin? Beni Afrika'ya mı çağırıyorsun? Akşam yemeğine mi çağırıyorsun? <laughs> Seni dünyanın öbür ucuna çağırırken... ...aynı zamanda iki sokak ilerideki restorana da çağırıyor. Olmaz mı? Ama biri iş, öbürü... Aa, anladım. Hastane kuralları. Hastayla yemeğe çıkmak yasak. Hastaya kendini kaptırma. Sakin ol. Mesafeni koru. Ve doğru açıdan bak. Değil mi? Milyonlarca insan patır patır ölürken doğru açıdan bakmak diye bir şey kalmıyor biliyor musun? İnsan avazı çıktığı kadar bağırıp haykırmak, isyan etmek istiyor. Of. Affedersin başımın ağrısı beni öldürecek. İstiyorsan biraz şöyle oturalım, bir dinlen, öyle devam ederiz. Gel. Peki. Ah. Yemeğe çıkacağım mı benle? Nabzın biraz hızlı düzenli. Merak etme. Hepi tofu bir kat indim aşağı. Elini mi? Kerem, iyi misin? Mavi koltu, yardım edin! Tanıda yanıldığını soracağım. Ama öyle söyleme, yapma. Bak kalbimi kırıyorsun, aşk olsun. Elimden geleni yaptım. AKG'deki sorun aşikar. Hasta sinüs sendromu değil. Allah'tan kalp pili takmadan önce fark ettik. Allah'tan adamı merdivenlere sürükledin de nabzını hızlandırdın. Ben hiç kimseyi hiçbir yere sürüklemedim. Merdivenlerden inmeye çalışıyorduk. Adam artistin teki bence. Yani neden yardım etmeye kalktın? Bir saniye, sen şimdi niye durup dururken artist diyorsun? Bu kadar fedakarlık doğal olamaz çünkü. Diğer kanlık diğer diyeceğiz ona. Fedakarlık yerine diğer kanlık daha doğru olur ama yine de güzel özetledin. Nişantaşı bravo. E, hastalığa dönecek olursak ki adam hala hasta. E, şimdi e, baş ağrısı nörolojik bir problem olduğunu işaret ediyor. Bence akustik nörinom. Çünkü bu tümör bilinç kaybına ve baş dönmesine neden olabilir. Yani aynı zamanda kalp ritmi ve solunum MR MR çekin. Efendim. Tamam geliyorum. Geliyorum. Poliklinikten çağırıyorlar Mehmet Ali hocam. Tabii ki de hocam hemen gidiyorum sizin yerinize. Gitme gitme gitmeni istemiyorum. Neden Bahsi kaybettim işte. Ben senden başka bir şey rica edeceğim. Polikliniğe ben kendim giderim. Yok şimdi biz Bahsi poliklinik üzerine yaptık. O yüzden başka bir şey isteyemezsiniz. Yani olamaz bir değişiklik yapamazsınız. Yani normal bir dünyada evet değiştiremem ama... ...bu dünyada değiştirebilirim. Senin patronunum. Bir de birazcık daha akıllıyım senden. Ee, peki. Ne yapmam gerekiyor? Memoli hocam. Bu gazeteci Doğan Sermen var ya... ...onun bütün kirli çamaşırlarını istiyorum senden. Ee, kirli çamaşırları derken adamla alakalı ne kadar kirli detay varsa hepsini masamda görmek istiyorum. Ben onun hakkında ne kadar kirli detay varsa masanıza nasıl getireceğim? Doktor değil misin? Hı? Ayrıca dolap dere. Ha? Karanlık sokaklar, kuytu köşeler senin işin. Hadi döktür. Bekliyorum. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.